Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yeni bir videodan merhaba. Yaklaşık bir sene önce bugünlerde ikinci ilik naklim olmuştum biliyorsunuz arkadaşlar. İlk nakilden sonra hastalık tekrar edince ben ikinci bir ilik nakli olmuştum. Ve naklimin bir senesini doldurdum diyebilirim arkadaşlar. 3 gün sonra 365 gün dolmuş olacak inşallah. Tabii ben 2-3 gün önceden gittim son kontrolüme. Son kontrol dediğime bakmayın. Aslında yine devam edecek ama en azından özel hastanedeki son kontrolüm. Çünkü SGK'nın vermiş olduğu süre 3 gün sonra dolmuş olacak ve benim özel hastanedeki nakil paketim bitmiş oluyor. Dolayısıyla kontrollere artık devlet hastanesinde devam edeceğiz ve bundan sonra 3 ayda bir önerdi doktorum. 3 ayda bir devlet hastanesinde hematoloji bölümüne kontrolüne devam edebilirsin dedi. Biz de bundan sonra inşallah Samatya Hastanesi, yani benim İstanbul'da tedavi gördüğüm, kemoterapi gördüğüm Samatya Hastanesi, eski adı Samatya, şu anki adıyla İstanbul Eğitim Araştırma Hastanesi arkadaşlar. Tedavime, daha doğrusu tedavi dediğime bakmayın, kontrolüme orada devam edeceğim. Ve bu kontroller arkadaşlar bildiğim kadarıyla 5 seneye kadar devam ediyor. Yani ilk 2 sene çok önemli ama 5 seneye kadar, çünkü biliyorsunuz bizim nakil de olsak hastalık riski devam ediyor. Yani hastalığın geri dönme ihtimali, Allah korusun, böyle bir riskle yaşıyoruz biliyorsunuz. Ama en azından ilik nakli yine bir nebze de olsa hani bizim için bir umut. Biz de öyle ümit ediyoruz ki Rabbim bir daha bu hastalığı bizlere göstermesin. Peki bu son kontrolde neler oldu? Biraz onlara değineyim kısaca. Arkadaşlar evden 8.30'da çıktım ama doktora yetişemedim. Çünkü doktor yatan hasta katına çıkmış. Dolayısıyla ben biraz onu bekledim. Öğlene doğru 11 gibi zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam 11 gibi kan verdim. Doktorum ayrıca beni göğüs hastalıklarına ve göz hastalıklarına yönlendirdi. Yani oraya konsültasyon attı. Oralara gittik. Gözde zaten malum göz kuruluğu vardı. Doktorun da haberi vardı. Ona çok bir şey yapmadı. Öyle bir genel bir kontrol yaptı. Esas işlem göğüsteydi. Göğüse gittim arkadaşlar. Göğüs doktorum önce bir sırtımı dinledi. Fakat bronşların sanki dolu dedi. Bir nefes testi istedi arkadaşlar. Nefes testini yaptım. Yine tam tatmin olmadı. Biraz tedirgin oldu. Acaba ilik savaşı mı oluyor diye tedirgin oldu. Fakat hani ben ona şunu söyledim. Hocam dedim, evde petekler sürekli yanıyor. Hava çok soğuk. Biz dedim kapıları, bacaları çok açamıyoruz. Yani ev sürekli böyle bir kuru. Dolayısıyla bu boğazı da kurutabilir. Vücudu da zaten kurutuyor. Sabahları uyandığımızda boğaz kupkuru, burun kupkuru, nefes almakta biraz güçlük çekiyorum.
Ama doktor yine de yok dedi ya, bu hani öyle bir şey değil dedi ama ben tabii yine de emin olamadım. Neyse tamam hocam dedim, ne yapalım dedim. Bir de difüzyon testi istedi. Yani yine üflemeli bir test. Biraz daha güçlü bir test. Orada herhalde değerler biraz daha net, daha belirgin şekilde ortaya çıkıyor. Orayı da verdik. Yani o testi de verdik. Hoca o teste bakınca biraz daha rahatladı. Hani bu biraz daha dedi iç açıcı dedi. Fakat ben ne hikmettir bilmiyorum. Ne zaman göğüs doktoruna gitsem arkadaşlar tedirgin bir vaziyete giriyorum. Ve oradan tedirgin olarak çıkıyorum. Çünkü sağ olsun çok ilgileniyor. Ama sanki birazcık da hani fazla üzerine düştüğü için bizi de tedirgin ediyor. Tabii haliyle biz de hani yapacak bir şey yok. Ne diyorsa o. Çünkü o işten anlayan biz değiliz. Doktorlardır. Neyse Allah'ımıza şükürler olsun. Çok büyük bir sıkıntı görmedi. Ancak yine de her ihtimale karşı arkadaşlar bronşlarımın herhalde az bir doluluğu var. O yüzden şöyle bir ilaç yazdı. Brequal, bilmiyorum kullananınız var mı? İlaçlar bunlar arkadaşlar. Bir Brequal dediğim ilaç şu. Şunun içindeki kapsüllerden birini buna koyuyoruz. Şu hazneye. Bunun yardımıyla da akciğere doğru sert bir şekilde çekiyoruz. Yani maksat akciğerdeki sıkıntıyı gidermek. Şu Zespira, bu da alerjiye karşı bir ilaç. En son bir de Azitro diye bir antibiyotik verdi arkadaşlar doktor. Şimdilik bunları kullanacağım. Diğer ilaçları bıraktım. Yani bu Valtrex, işte asiviral tarzı ilaçlar vardı. Hani Bactrim, Folbiol bilenler bilir. Onları bu ay tamamen kestim. Fakat onları kestik ama bunlara başladık. Çünkü bu aynı zamanda bu bronşların doluluğu aynı zamanda küçük bir ilik savaşına da işaret edebilir. Bunu tam bilmiyoruz. Dolayısıyla doktor önüne geçmek için bunu bir ay boyunca kullan diye tavsiyede bulundu. Biz de inşallah buna devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ilik nakli öyle bir şey ki yani maalesef hani her şey bitmiyor. Yani nakilden sonra ben iyileştim deseniz bile hani tamam kanser hücreleri vücuttan tamamen çıkarıldı deseniz bile hani her zaman bir nüks ihtimali var. Bunu zaten biliyoruz ama bunun yanında bir de ilik savaşı diye bir şeyle tanışıyoruz arkadaşlar. Bu hastalığın 5 seneye kadar tekrar edebilme riskini maalesef taşıyoruz. Yani böyle bir tedirginliğimiz her zaman var. Ama ilik nakli ne yapıyor? En azından bize zaman kazandırıyor. Belki hiç tekrar etmeyecek. Bu da var. Ben dolayısıyla %50 ihtimal veriyorum. Bu ne zamana kadar? En azından 5 seneye kadar böyle bir ihtimalimiz var. Bunu bilerek yaşamak zorundayız. Bunu bir kenara koyuyorum. İkincisi ve belki de canımızı sıkan en büyük unsurlardan bir tanesi ilik savaşı arkadaşlar. Bu GVHD dedikleri şey var ya, GVHD diye yazılıyor ya.
İşte bu ilik savaşı maalesef birçoğumuzun hayatını mahvedebiliyor arkadaşlar. Böyle de bir ikinci gerçeğimiz var. Yani bizim bunlarla yaşamayı öğrenmemiz lazım. Ben de işte gözü görüyorsunuz. Göz kuruluğu. Sürekli şu damlayla ben gezmek zorundayım. Bu bir ilik savaşı. Çünkü gözyaşımı tamamen kuruttu. Yani vücuduma giren ilik şu an gözlerimle savaşıyor. Ve dolayısıyla bundan etkilenen gözyaşı oldu. Benim gözlerim tamamen kuru vaziyette. Ben şunu almadan kesinlikle ve kesinlikle dışarı çıkamıyorum. Öyle bir lüksüm kalmadı artık. Yani buna yapacak bir şeyimiz yok. İlik savaşı böyle bir şey. Sadece göz kuruluğu mu? Elbette ki değil. Birçok kardeşimiz de vücudunda, cildinde olabiliyor. Fotoferez tedavisi görüyor bu kardeşlerimiz. Ya çoğunun tedavisi var, Allah'a şükürler olsun, ama tedavisi olmayanlar da var. İşte benimkisi gibi. Ben şu göz kuruluğunun tedavisini daha bulabilmiş değilim. Yok. Neyse onu geçelim. Başka ne var mesela ilik savaşı olarak? Karaciğer bundan etkilenebiliyor. Akciğer bundan etkilenebiliyor arkadaşlar. Yani birçok organ maalesef iliği reddedebiliyor. O yüzden bunları göz önünde bulundurarak yaşamaya devam edeceğiz. Başka çaremiz yok. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bizim maalesef yani rahat yaşayabilecek bir lüksümüz kalmıyor bu hastalıktan sonra. Ama biz yine hayattan tat almaya, hayattan lezzet almaya devam edelim. Hayattan lezzet almaya bahane üretelim kendimize. Çünkü ben şunu düşündüm. Hastaneyle, buradaki hastaneyle ilişkim bitince böyle bir an bir moda girdim. Ya dedim, hastaneyle işimiz bitiyor, doktorlarla işimiz bitiyor ama kendimizle baş başa kalıyoruz. Sıkıntılarımızla baş başa kalıyoruz. Bir Rabbimiz var bizi anlayan, bir Rabbimiz var bizi gören. Elimizi açıp ona dua etmekten, ona yalvarmaktan başka çaremiz yok arkadaşlar. Dolayısıyla biz ümidimizi hiçbir zaman yitirmeyeceğiz. Böyle sıkıntılara da inşallah göğüs germeyi öğreneceğiz. İnşallah. Yani çünkü bizden daha kötü durumda arkadaşları da gördüm ben. Şahit oldum. Allah kimseye öyle sıkıntılar yaşatmasın ama maalesef bizim gerçeğimiz bu. Eğer Allah bize hala ömür biçtiyse bu ömür bitene kadar biz mücadelemize devam edeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Bir diğer konumuz tabii ki iş hayatı arkadaşlar. Ne zaman çalışmaya başlayacağım? Doktoruma tabii danıştım bu konuyu. Eğer dedi çalışabiliyorsan çalış. Yani bir işe başla artık dedi. Ama tabii ki şu gözle nasıl bir işe başlayabilirim diye düşünmeden edemiyorum. Çünkü göz kuru olunca arkadaşlar her ortamda çalışamıyorsunuz. Mesela benim eski işim mermer işiydi. Ben mümkün değil zaten o işe geri dönemem. Çünkü hem az da olsa bir güç kaybı oldu. İşte gözler zaten tozdan iyice etkilenir. Daha da kötü olur.
Dolayısıyla dualarınızı bekliyorum. İnşallah Rabbim şöyle kolay yoldan para kazanabileceğimiz bir iş nasip etsin. Sizlere de bizlere de diyelim arkadaşlar. O bir yana tabii ki ben engelli KPSS'sine de başvurdum. Nisan ayında bir sınav var. Geçen ay öyle bir haberimiz oldu. Eşimin de teşvikiyle hiç altyapım olmasa da bir başvuru yapalım dedik. Bir deneme yapacağız bakalım. Belki tutturabilirsem, tam emin değilim ama <laughs> belki bir şeyler tutturabilirsek engelli KPSS'sine de başvurdum arkadaşlar. Orada deneyeceğim. Yani dört koldan hayata tutunmaya devam edeceğiz. Dedim ya, bırakmak bize yakışmaz. Biz bırakamayız. Bir ailemiz var. Yaşamak zorundayız. Onlar için kendimizi bıraksak bile onlar için yaşamak zorundayız. Yani pes etmek çözüm değil arkadaşlar. Dolayısıyla pes etmeyeceğiz. Devam edeceğiz inşallah. Bunun dışında kan grubu kartımı aldım arkadaşlar. Biliyorsunuz kan grubum da değişti. B pozitiften A pozitife geçtim. Bu da yaklaşık nakilden 5-6 ay sonra oluyor. Evet, aşağı yukarı anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Yani bundan sonraki sürecimiz devlet hastanelerinde devam edecek. Oradaki kontrollerimize gidip gelmeye devam edeceğiz. 3 ayda bir, artık 2 ayda bir, o bize kalmış dediğim gibi. Umarım hakkımızda hayırlısı olur diyelim. Allah hepimize şifalar versin. Yine farklı bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Ben ara ara videolara devam edeceğim. En azından bilgilendirici videolarımız yine gelmeye devam edecek. Desteklerinizi bu konuda bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza da abone değilseniz en azından abone olup bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.